Ayet-i kerime ki bu mesele, bu ayetin nüzul sebebi ganimetler konusudur. Ama ulemanın genel kanısı nedir? Diyorlar ki Haşr 7. ayet-i kerimede Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam size neyi verirse onu alın. Sizi neyden sakındırırsa ondan sakının sözünden kastolunan sadece ganimetler meselesi değildir. Peygamber aleyhissalatü vesselamın namaz, ibadet, taat, nasihat, öğüt veya emri bi maruf nehy'ani münker veya İslam herhangi bir meselesini bile her ne şekilde size öğrettiyse onu o şekilde almak, her ne yasakladıysa ondan şiddetle sakınmanın gerekli olduğunu, çünkü Allahu Teala'dan korkmanın temel ilkesi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a itaat, helaline helal, haramına haram demektir. Anlıyor musunuz? Hatta Haşr 7. ayet-i kerimede وَمَا أَتَاكُمُ الرَّسُولُ فَخُذُوهُ وَمَا نَهَاكُمْ عَنْهُ فَانْتَهُوا وَتَقُّوا اللّٰهَ اِنَّ اللّٰهَ شَد۪يدُ الْعِقَابِ. Yani Allahu Teala peygamber size neyi verdiyse, size neyi helal kılıyorsa, ne dindendir diyorsa, neyi yapın sevabı var, fazileti var, neyden sakın yapın, neyle amel edin derse siz yapın. Çünkü mutlaka o peygamber aleyhissalatü vesselam nefsinden, hevasından, egosundan konuşmaz. Demek ki o Allahu Teala'dan vahiyi hem direkt, hem rüya, hem ilham, hem Cibril-i Emin'in kendisine gelmesi, aynı keza İsra ve Miraç'ta Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Amene Resulü dediğimiz son iki ayet-i kerimedeki Allahu Teala'dan direkt vahiy aldığının açık bir belirtisi ve net bir hükmüdür. Onun için peygamber neyi verirse alırız, neyi yasaklarsa sakınırız. Asla bazı maymunların iddia ettiği gibi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bir postacıdır. Onun söylediği onu bağlar, bizi bağlamaz. O senin kadar benim kadar konuşmamıştır. Yani Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın hadislerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem işte 1 milyon hadis rivayet etmemiş, konuşmamış diyenlerin sadece 2 senede attığı tweetler belki yüz binlerceyi geçiyor. Yani bu adamlar bu kadar çok konuşurken tabiri caizse masa başında kafa patlatıp tefsirler, kitaplar, rivayetler, hikayeler çizerlerken neden Allahu Teala kendisini kendi terbiyesinde büyüttü? Çocukluktan itibaren annesini, babasını, dedesini alıp Allahu Teala tamamen vahiyinin temiz aklı ile yetiştirip geliştirdiği insanlar için en mükemmel olacak bir örnek ve numune olan Peygamber Aleyhisselatü Vesselam hiç konuşmuş olmasın. Neden inen ayetler üzerinde Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin bir tebyin etme, açıklama, izah etme, onu bütünüyle açıklama, şu şekilde helal olur, bu şekilde haram olur, şunu şöyle yaparsanız demiş olmasın. Düşünün biz bile 3-4 Kur'an ayetini işlediğimiz zaman ne yapıyoruz? Sahabeden, tabiinden, etba'u tabiinden, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'dan bugüne kadar gelmiş bütün ulemanın kitaplarını, tefsirlerini, onunla alakalı, o ayetlerle alakalı tefsirleri inceliyoruz. Tebyin vesaire hepsini ele alıyoruz, nuzul sebeplerini araştırıyoruz. Sonra burada bir sohbet yapıyoruz. Neden? Çünkü İslam'ı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sahabeye ve tabiine öğrettiği şekilde bizim de bizden sonrakiler aktarmamız için gerekli olan şartlardır.
Peki böyleyken neden Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kalksın konuştukları Allahu Teala tarafından korunmasın? Çünkü Kur'an-ı Kerim'de 200 ayet-i kerimede Eti'ullah ve Resuluhu kelimesi vardır. Allah'a ve onun Resulüne itaat edin. Peki Allah'a itaat Kur'an ile sabit. Allahu Teala inne nahnu nazelna zikra ve inne lehu lehafizun diyor. Biz o Kur'an'ı indirdik, koruyacak olan biziz. Peki Allahu Teala Kur'an'ı korudu. Peki yarın tahrif olacağı kesin olacak ki birilerinin iddia ettiği gibi biz sümme aşarız, bunu kabul etmiyoruz. Böyle bir şeyde inanmıyoruz. Tahrif olacağı kesin. Birileri tarafından İsrailiyat ile tahrif edilecek olan sünnete itaatı Allahu Teala neden emretsin? Rabbil Alemin bu aptallar kadar mı gaybı bilmiyor ki sümme aşağı desin ki tahrif olacağını sümme aşağı bildiği bir sünneti bize emretsin, bize vahyetsin. Peygamber aleyhissalatü vesselam'a itaatı emretsin. Sonra bazı sapıklar, Yahudi dönmeleri, oryantalistler gelsin sünneti tahrif etsin. Biz de bunda dinimizi, inancımızı kaybedelim. Sonra birkaç tane aklı kıt, feraseti olmayan bir iki diplomasıyla gururlanıp kibirlenen adam çıkacak, diyecek ki biz indirilen vahye tabiiz, uydurulan dine tabi değiliz diyerek Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı yalanlayacak. Böyle bir şey söz konusu olamaz. O zaman kıyamet günü buradaki herkes ve bütün dünyadaki Müslümanlar peygamberin sünnetiyle amel edenler demez mi? Ya Rabbi madem korumayacaktın neden bize bunu emrettin? O zaman sümme aşağı sen bizim cehennemlik olmamızı mı istedin ki, dininin tahrif olmasını mı istedin ki bize bozulacak, tahrif edilecek bir konuda emir veresin? Demezler mi? Derler. İşte Allahu Teala asla kullarını aldatmaz. Allahu Teala'nın adil olduğunu, Allahu Teala'nın nezdinde hile ve desisenin olmadığı zaten vahiy ile açık ve net olarak bildiriliyor. Onun için İmam Şafii Rahimullah Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünneti vahiy hükmünde olduğu için Allahu Teala'nın Hicr 9. ayet-i kerimede bildirdi. O zikri biz indirdik, koruyacak olan biziz derken sadece Kur'an'ı kastetmediğini, bir de Nebi Aleyhisselatü Vesselam'a gayri matlu vahiy ile indirdiği her şeyin de Allah tarafından korunduğunu, çünkü namazın kılınmasından, abdestin alınış şeklinden, guslünden tutun, teyemmümden tutun, şer'i hukuktaki mirasın taksimine, helaller ve haramlara kadar binlerce mesele sünnet ile İslam tarafından belirlenmiş. Bugün dünyadaki var olan bütün kitaplar, fıkıh kitapların yarısı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam sünnetiyle belirlenmiş. Helaller, haramlar, hükümler, muhkemler, yaşanış şekli, mekruhlar vesaire, namazın farzlarından tutun sünnetlerine kadar hepsi gene gayrimatlu vahiy ile Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetiyle belirlenmiş. Eğer biri çıkıp derse ki Resulullah Aleyhisselatü Vesselam benim kadar konuşma hakkı yok, o zaman bu ne demek biliyor musunuz? Artık o insan vahiyi kendisinin yeniden şekillendireceği, kendi egosuna, hevasına göre istediği gibi tahrif edebileceği bir süreci başlatır. İşte bu küfürdür. İşte bu Allahu Teala ihanettir, dine ihanettir, Rabbine kalu belada verdiği söze ihanettir. Böyle bir insan zaten Rabbinin dininden ve rahmetinden nasibi olmayan insandır.
Onun için وَمَا يَنْتِقُ عَنِ الْهَوَى اِنْ هُوَ illa vahyu yuha ayetinde bildirdiği üzerine o peygamber hevasından, nefsinden, egosundan hiçbir şey konuşmaz. O her ne konuştuysa mutlak vahidir, temiz vahidir. O peygamber Allahu Teala'dan aldı. Direkt bizim Kur'an-ı Kerim'deki anayasa dediğimiz kitapçık veya onun ikinci büyük kaynağı olan sünnet yoluyla bildirdiği Allah'ın mutlak vahisidir. Yentik kelimesi konuşmak demektir. Yani Allahu Teala demez miydi ki o Muhammed Kur'an'dan gayrı bir şey konuşmaz ki böyle bir ayet yok. Aynı keza ve ma yentiku anil heva dediğimiz zaman o nefsinden konuşmaz derken biz Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın neyinden nefsinden konuşmayacağını anlamamız gerekir. Zaten Kur'an nefsinden konuşacağı bir şey değil. Kur'an mutlak olan bir vahidir. Ve Kur'an'ın Allah'ın kelamı olduğunu, Allah'ın lafzı olduğunu bugün dünyadaki oryantalistler de kabul eder. Emin olun ki bugünkü Hristiyanlar da kabul eder, Yahudiler de. Çünkü onun işleyişi, onun nuzul şekli tamamen bir mucizedir. Kur'an-ı Kerim'i Müslüman olmadığı halde git bir Avrupalı adama dinlet, adamı o kadar etkileniyor ki, ruhuna öyle güzel bir hitap ediyor ki çoğu ağlıyor. Neden? Çünkü Allah'ın vahisidir. O ruhlara hitap ediyor. O ruhların neyidir? Şifa kaynağıdır. Onun için Allahu Teala o Muhammed nefsinden konuşmaz. Zaten Necm suresinin nuzul sebebinin başında ben mesela baktığım zaman İsra Miraç hadisesi geldiğini, çünkü orada Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın İsra 1. ayet-i kerimede işte biz kulumuz Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Mescid-i Aksa'dan, Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya götürüp oradan da refref ve ötesine çıkaran Allahu Teala'nın şanının ne kadar büyük olduğunu, Allahu Teala ne kadar mutlak güçlere sahip olduğunu, Allahu Teala'nın her türlü noksanlık ve eksiklikten tenzih edildiği ayette de açık ve net olarak bu bildiriliyor. Sonra demek ki birileri bununla alakalı şüpheler oluşturunca Rabbül Alemin Necm suresinde Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın serüvenini de üstü kapalı bir şekilde ne diyor anlatıyor. Sonra ayetin başında o konuştuğu hiçbir şey nefsinden değildir. Eğer o ne haber verdiyse Kur'an dışındaki her şey gerçekler ve hakikatlerdir diyerek peygamberi teyit etmiştir. Onun için bununla alakalı Darimi Sünnesinde Mukaddime 49'da Darimi Sünnesinde diyor ki Necm suresi 3 ve 4. ayet-i kerimede vasfolunan Cebrail aleyhisselamın Nebi aleyhisselatü vesselam'a Kur'an dışında vahiy getirdiğini ve bu vahinin sünnet olduğunun açık bir delili olarak kabul edilmiştir. Bizim okuduğumuz ayet-i kerimelerde Peygamber aleyhisselatü vesselamın gerçekten bu Necm 3 ve 4. ayet-i kerimenin nüzul sebebini gayrimetlu vahiy dediğimiz sünnettir. Peygamber aleyhisselatü vesselam Kur'an dışında aldığı vahidir ve bu vahinin çerçevesinde ve onun sınırları içerisinde İslam'ın inşası, ibadetlerin ve amellerin netleşmesi, kişinin aklında Ve lafzında bir noksanlık, eksiklik kalmaması için Allahu Teala'nın indirdiği vahinin bir şeyidir, yani yansımasıdır diyor. Çünkü kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni derken de ki eğer Allah'ı seviyorsanız bana tabi olun. Şimdi Muhammed Aleyhisselatü Vesselam yaşamıyor, vefat etmiştir. Üzerinden 1450 sene geçmiştir. Fettebi'uni, ona tabi olalım. Buyurun, neyle tabi olacağız? Bu ayetin en akılsız, en ilmi olmayan adam bilir ki Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmak zaten ayette bildirildiği üzerine Kur'an'a itaat, Allah'a itaat Kur'an'dır. Bu konuda hiçbir şüphe yok. Bütün ayetlerde Eti'ullah dediğinde Kur'an'a itaatın, Kur'an'a teslimiyetin, Kur'an'ı yaşamanın, Kur'an'ı hayata tatbik etmenin farziyeti ve mutlak oluşu ortaya çıkıyor. Peki oradaki ayet-i kerimede Allahu Teala Peygamber Aleyhisselatü Vesselam lafzıyla, ağzıyla konuşarak diyor ki fettebi'uni, bana tabi olun diyor. O zaman buradan ne anlaşılır? Buradan tek bir şey anlaşılır. O da Peygamber Aleyhisselatü Vesselam yaşantısıdır, siretidir, sünnetidir. Onun tatbik ettiği hayattır. Onun hayatında yaşadığı her şey Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a tabi olmaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem nasıl namaz kılıyorsa öyle namaz kılmak, nasıl zekat veriyorsa öyle zekat, nasıl oruç tutuyorsa öyle oruç, nasıl ibadetler ediyorsa öyle, nasıl hac ve umre yapmışsa öyle. Yani tabiri caizse insanın hayatında doğduğu andan öleceği ana kadar gündelik hayattan evliliğine, evliliğinden ticaretine, ticaretinden babalığından tutunuz devlet yönetimine kadar Peygamber aleyhissalatü vesselam ne yapmışsa fettebi'uni, ona tabi olmaktır. O zaman ne oluyor? Hayatın her alanında Peygamber aleyhissalatü vesselam tek referans oluyor. Ondan sonra Allahu Teala yuhibbukumullah ve yaghfir lekum. İşte Allah o zaman sizi sever ve affeder ve şarta da bağlıyor. Şart nedir? Peygambere tabi olmak. Peki peygambere tabi olmayıp sadece Kur'an'ı kabul eden, sonra da Kur'an'ı egosuna arz edip kafasından saçma sapan fikirler ve düşünceler ortaya atanlara bir Allah'ın vaadi var mıdır? Onları affedeceğine, günahlarını bağışlayacağına dair yok. Ama peygamberin sünnetine tabiri caizse bazı deistlerin, bazı mealistlerin, bazı oryantalistlerin, bazı kadiyanilerin bu sapık fikir ve düşüncelerinde biz uydurulan değil, indirilen dine tabiiz. Uydurulan dedikleri de Peygamber aleyhissalatü vesselam sünnet ve sireti olduğunu biz biliyoruz. Peki Allahu Teala fettebi'uni, onun sünnet ve siretine tabi olun derken o insanlar buna uydurulan diyorsa Allah'ı yalanlıyorlar. Sümme.